Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet, Nisan ayını da geride bıraktık. Mayıs ayı içerisindeyiz ve otomotiv sektöründeki firmaların tabii ki de satış adetleri yavaş yavaş bildirilmeye başlandı. Ve ben de sizler için böyle bir sunum hazırladım. Hem otomotiv sektöründe genel gidişat ne şekilde gerçekleşiyor hem ona bir bakalım istedim. Aynı zamanda biliyorsunuz borsamızda da kote olmuş firmalar var, hisseleri olan firmalar var. Doğuş Otomotiv, Ford, Tofaş gibi. Ford'un henüz bazı verileri eksik. Yani ihracat tarafındaki veriler şu anda elime ulaşmadı. Daha doğrusu kamuoyuyla paylaşılmadı ben bu videoyu hazırladığım dönemde. Dolayısıyla da sadece Doğuş Otomotiv ve Tofaş üzerinde duracağım. Ama tabii ki Ford da gelecek arkadaşlar. Tıpkı daha önceki yakın zamanda yapmış olduğum video gibi. Eğer onu da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. O da bilançolar öncesi ilk çeyrek sonuçlarını kapsayan bir otomotiv sektörü analiziydi. Hala da tabii ki Doğuş Otomotiv'in ve Tofaş'ın ve Ford'un bilançoları gelmedi. Biliyorsunuz bu enflasyon muhasebesi konusunda şirketler oldukça zorlanıyor ve bazı firmalar hala daha bilançolarını, geçen yıla ait olan bilançolarını kapayabilmiş değil. Bazıları da geç de olsa bildirdiler. Evet, lafı fazla uzatmadan geçiyorum otomotiv tarafına. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, otomobil ve hafif ticari araç pazarı Nisan ayı ve Ocak-Nisan dönemlerini kapsayan analiz işte bu şekilde başlıyor. Ben bu verileri her zaman olduğu gibi Otomotiv Distribütörleri Derneği'nden temin ettim. Dolayısıyla da onların kamuoyuna paylaşmış olduğu nihai sonuçlar bunlar arkadaşlar. Bu verilerin güvenilirliği o anlamda önemli, sizlere de aktarmak isterim. Türkiye Otomobil ve Hafif Ticari Araç Toplam Pazarı 2024 yılı Ocak-Nisan döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %11.3 oranında artarak 371.438 adet olarak gerçekleşti. Otomobil satışları 2024 yılı Ocak-Nisan döneminde geçen yıla göre %16.62 oranında artarak 294.837 adet, hafif ticari araç pazarı ise %5.2 azalarak 76.601 adet oldu. Evet, baktığımız zaman çubuk grafiklerde Ocak ve Nisan dönemlerini kapsayan, yılın ilk 4 ayını kapsayan bu dönem içerisinde hem otomobil hem de hafif ticari toplam pazar olarak baktığımız zaman 2023'e, yani bir önceki yıl olan geçen yıla göre %16.62'lik bir artış şu anda söz konusu.
Ancak bu tabii ki otomobil için konuşuyorum şu anda. Hafif ticari araca baktığımız zaman da hafif ticaride birazcık bir gerileme var. Ama toplam pazarda tabii ki %11.3'lük bir artış yine söz konusu geçen yıla kıyasladığımızda. Bir sonraki slayta geçiyorum ve orada da daha detaylı analizler devam ediyor olacak. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2024 Nisan ayında %22.3, otomobil pazarı %20.61, hafif ticari araç pazarı ise %28.6 oranında azaldı. Evet, burada da Nisan ayıyla baktığımız zaman ki birazdan daha geniş detaylı grafikleri göstereceğim. Bir azalma söz konusu ki zaten yılın başında ben size paylaşmıştım. Birçok yatırım aracının, aracı kurumun otomotiv sektörüyle ilgili yıl bazında değerlendirmiş oldukları analizler vardı ve ben hep onların videolarını paylaşmıştım, kanalımda bakabilirsiniz. Ve orada da geçen yılki rekor kırılan seneye kıyasla bu senenin daha az satış adetleriyle tamamlanabilme ihtimalinin yüksek olduğuna dair ve özellikle de yılın ortasından itibaren bir durgunluğun, yavaşlamanın meydana geleceğini öngörmüşlerdi. Dolayısıyla da bunu da yavaş yavaş artık rakamsal olarak baktığımız zaman da yaşıyoruz ve görüyoruz. 2024 yılı Nisan ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2023 yılı Nisan ayına göre %22.3 azalarak 75.919 adet oldu. 2024 Nisan ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %20.61 azalarak 61.448 adet olurken hafif ticari araç pazarı %28.6 azalarak 14.471 adet oldu. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlarına göre %16.2 arttı. Otomobil pazarı 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlara göre %20.7 artış gösterdi. Hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlara göre %0.3 arttı. Evet, burada da otomobil ve hafif ticari pazar gelişimine bakıyoruz ama bu sefer yılın ilk 4 ayını kapsayan değil, sadece Nisan ayına göre bir değerlendirme var. Hangi Nisan? Tabii ki 2024 Nisan'la geçen yılın 2023'ün Nisan'ı burada kıyaslanıyor. Otomobil tarafına baktığımız zaman %20.61'lik ekside bir oran burada gözümüze çarpıyor. Yani bir azalma söz konusu geçen yıla nazaran ki geçen yılın rekor kırıldığı, yani Türkiye rekorunun kırıldığı Sektör rekorunun kırıldığı bir yıl olduğunu hep vurguluyorum. Hafif ticari araç tarafa baktığımız zamanda da burada da yine geçen yıla nazaran kıyaslandığında %28.6'lık bir gerileme söz konusu. Sadece Nisan ayları burada kıyaslanıyor. Tekrardan hatırlatıyorum. Toplam pazara baktığımızda da yine %22.3'lük bir eksi oran yine göze çarpıyor. Tabii ki burada da 97 binlerden 75 binlere bir azalış gerçekleşmiş sadece Nisan ayı içerisinde. Geçiyoruz diğer slaytımıza. 10 yıllık ortalamalar peki nasıl? Yani sektörün 10 yıllık satış adetleri ortalamalarına baktığımız zaman sadece Nisan ayını kapsayan bir 10 yılda bakıyoruz burada. Otomobil tarafında 10 yıllık ortalamanın %20.7 üzerindeyiz. Ortalama neymiş otomobil tarafında? 50 bin civarıymış. Ve şu anda 61 bin ki 61.500'e doğru giden bir rakam varmış burada. Yaklaşık olarak hafif ticari araç tarafına baktığımız zaman neredeyse kafa kafaya aynı diyebileceğimiz kadar çok az bir farkla %0.3'lük bir farkla da olsa hafif ticari araç pazarındaki satış adetlerine baktığım zaman 10 yıllık ortalamanın çok az da olsa üzerinde. Ve yine 10 yıllık ortalama bu sefer de toplam pazar, yani hem otomobil hem hafif ticari araç olarak değerlendirdiğimizde de %16.2'lik bir artış devam ediyor 2024 yılı için. Burada da böyle bir grafik var. Burada da satış adetlerini yıllar olarak ve daha doğrusu 2023'ün ayları olarak değerlendirme şansımız var. Geçen yılki gidişat bu şekildeydi. Aynı zamanda da 10 yıllık ortalamayı da burada görüyorsunuz. Peki 2024 ne durumda? Geçtiğimiz videoda biliyorsunuz yılın ilk çeyreğini kapsayan Ocak, Şubat ve Mart aylarını kapsayan bir videodu o. Bilançolar öncesi son durum nedir? Hisseler nasıl etkilenecek? En azından satış adetlerini bir görüp de bir fikir, bir tahmin yürütebilmek adına paylaşmıştım o videoyu. Ve 10 yıllık ortalamanın da üzerinde bir gidişatımız var şu anda baktığımız zaman 2024 için. Ama geçen yıla nazaran bir kıyas yapıldığı zaman şu anda tabii ki azalış dikkati çekiyor ki burada da yine grafikte görmek mümkün. Şu an 2024'ü size gösteriyorum. Tabii ki Mayıs'la itibaren, yani Mayıs'tan itibaren bu bir çıkış grafiği mi izleyecek yoksa yatayda mı seyredecek? Tabii ki bunu kestirmek çok mümkün değil. Tabii ki tahminler yürütülebilir. Sektördeki gelişmeler, yetkililerin açıklamaları ki bu sunumun sonunda yine yetkili bir ismin sektöre bakış açısını ve değerlendirmesini paylaşacağım. Bir web sitesi üzerinde bununla ilgili bir röportajı var. Ama her ne kadar bu verileri alsak da sonuçta gidişat tam olarak kesin bir ifadeyle şöyle olacak demek mümkün değil sektör adına.
Ve 2024-2023 kıyaslamasında da şu anda düşüş gözlemlendiğini de burada belirttik. Ama 10 yıllık ortalamanın üzerinde şu anlık gidiyor. Ama tabii ki ilerleyen zamanlar bize farklı şeyler gösterebilir. Burada da yine 2010 yılından bu yana bir tablomuz var. Biliyorsunuz işte geçen yıl bu satış adetleri toplamına baktığımız zaman hem otomobil hem hafif ticari tarafta 1 milyonu devirdiğimiz rekor bir yıl olmuştu. Bu yılda gidişatımız geçen yıla nazaran iyi gidiyordu ama şu anda bir düşüş var. Bakalım burada toparlama şansı olacak mı? Tabii ki bir rekor beklentisi yok kimsede ama en azından belki 1 milyona ulaşabilir diye bazı pozitif, iyi niyetli düşünceler var ama çoğu sektör uzmanının söylediğine göre 700 bin 800 bin bandında kalabileceği yönünde. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Ve bu tabloyu da ben sizler için hazırladım. Bir yavaş yavaş artık önce bir tabii ki sektörü görmek lazım. Direkt hani bir anda borsamızda kote olmuş firmaların satış adetlerine dalıp hemen size onu göstermek istemedim. Önce bir sektörü bilmek lazım. Şirketleri böyle takip etmek önemli. 2024 Ocak-Nisan dönemini kapsayan toplam pazar ilk 10 sıralamasını ben eldeki verilerle toplayıp size böyle bir tablo yaptım. Tıpkı geçen videoda yapmış olduğum gibi. Marka bazında baktığımız zaman yılın ilk 4 ayından bu yana değerlendirecek olursak Fiat şu anda 49.386 adetlik satış adedinde liderliğini sürdürüyor toplam pazarda. Yani hem otomobil hem hafif ticari kapsıyor bu. Renault ikinci sırada 42.858 adetle, Ford 28.263 adetle üçüncü, Volkswagen'e baktığımız zaman 25.374, Peugeot 20.900, Chery 20.782 Çinli firma ve Japon Toyota 20.225, Citroen 20.117 ve Koreli Hyundai 9. sırada 19.176 adetlik satış adedine ulaşmış durumda. Son olarak da tablonun 10. sırasında Opel'i görüyoruz 18.207 satış adediyle. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir detay var. Henüz tabii ki videonun başında söylediğim gibi Ford'un evet iç pazardaki satış adet bilgisi var ama tam anlamıyla tüm satışlarını değerlendirebilmek adına ihracat verilerine de ulaşmam gerekiyordu. Henüz onlar açıklanmadığı için paylaşamadım. Onu ayrı bir videoda yapacağım veriler geldikten sonra ama burada dikkatinizi çekmek istediğim noktalar şunlar. Koç şirketlerinden Fiat ve Ford'un ilk üçteki hani podyum diyeyim, hani adeta öyle bir yarış mücadelesi bu ve şu anda hani ilk üçteki yerlerini koruduklarını görüyoruz. Doğuş Otomotiv bünyesindeki Volkswagen markasının sadece Doğuş Otomotiv'de ilk ona giren tek marka olduğunu burada göstermek mümkün. Biliyorsunuz Fiat'ın Stellantis'le bir birleşmesi söz konusu. Artık son onay kaldı. O da ha oldu ha olacak şeklinde beklemede. Rekabet Kurumu tarafından şu anda onun onayı bekleniyor. O onay geldiği zaman Stellantis ve Fiat'ın toplam satışları direkt Fiat'ın hanesine yazılacak. Ki o zaman ne olacak? Geçen videomda da göstermiştim. Fiat, bakın Peugeot, Stellantis grubu içerisinde Citroen ve Opel'i görüyoruz. DS var biliyorsunuz, Citroen'in ayrı bir marka olarak konumlandırdığı ama onun satış adetleri tabii ki ilk ona girebilecek şeyde miktarda değil ama tabii ki satışlarını devam ettiren bir marka o da. Ama Stellantis olarak baktığınız zaman toplam satış adedi ve bunun getirebileceği tabii ki karlılık muazzam bir itici güç olacak Fiat adına bu Stellantis birleşmesi. Çok ciddi bir yatırım. O yüzden herkes de bu sonucun nihai noktaya varmasını bekliyor. Rekabet Kurumu'ndan çıkacak kararla onaylanıp onaylanmaması durumu artık son anda, o onaylandıktan sonra Fiat'ta çok ciddi bir pazarı büyük bir şekilde domine etme ihtimali yüksek olacak. Evet, burada da baktığımız zaman sadece Nisan ayındaki satışları sizler için derledim. Hem otomobil hem hafif ticari toplam olarak değerlendiriyoruz. Doğuş Otomotiv'in bünyesindeki Audi 884 adet sattı Nisan ayında, Bentley 2, Cupra 461, Lamborghini 1, Porsche 63, Seat 571, Skoda 2125, Volkswagen 6787 satış adediyle toplamda 12.892. Tofaş'ı ve tabii ki Stellantis'i ortak olarak şu anlık ben size gösterdim. Dediğim gibi son bir onay kaldı çünkü. Fiat 9403 olarak sattı sadece Fiat, hem otomobil tarafı hem hafif ticari bir arada Fiat'ta da. Alfa Romeo 40 adet, Jeep markası da tabii ki Fiat'ın yine bünyesinde 121 adet, Citroen 2633, DS 78 adet, Opel 3620 adet, Peugeot 3972 adet satış rakamına ulaştı ve toplamda da 19.867. Evet, bakın mesela Doğuş Otomotiv olarak baktığımız zaman, ha bu arada da Doğuş Otomotiv'in evet otomobil ve hafif ticari tarafına baktığınız zaman bu rakamlar var ama bir de not olarak belirttim. Scania kamyonları da Doğuş Otomotiv'de ama tabii ki kamyon satışları sadece borsada hisse takip edenleri ilgilendiren bir şey olacak.
Çünkü buradaki satışlar artık kamyon satışları, toplam satışlar olarak değerlendirebileceğiniz rakamlara gidiyor o beklentiler. Ama ben burada sadece otomobil ve hafif ticariyi değerlendirdiğim için ve Scania'nın da zaten henüz satış adetleri bildirilmediği için buraya da dahil etmedim. Ama o da aklınızda olsun. Ve bir noktada yine notlarımda da belirttim. Skoda distribütörü Yüce Oto'nun %50'si de Doğuş Otomotiv'e ait. O yüzden Skoda'nın gelirleri tabii ki paylaşılıyor arkadaşlar. Ben buraya toplam rakamı yazdım ama tabii ki bu rakamın ne kadarı Doğuş Otomotiv'e kalıyor? Hani onu da artık siz kendiniz araştırıp bulun. Ben sadece bu noktayı size belirteyim istedim. Bir diğer noktada burada yine dikkati çekmek istiyorum. Doğuş Otomotiv olarak değerlendirdiğiniz zaman 12.892 bir Nisan ayı satış adedi görüyoruz ama rekabet kurumu onaylandığında Tofaş, Stellantis birleşmesinin yer alacağı bu markaların getirisine baktığımız zaman da 19.867 adet olarak dikkati çekiyor. Yoksa sadece fiyat 9.403 adet ama Stellantis birleşmesiyle değerlendirdiğimiz zaman fiyatı o zaman 9.403 adet değil 19.867 adet olarak, daha doğrusu Tofaş'ı o gözle değerlendirmemiz gerekecek. Bunu da yine dikkatlerinize sunuyorum. Evet, şimdi gelelim o araştırma, daha doğrusu röportaja. Kimdi röportajın sahibi? Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Bozkurt'un bir röportajı vardı. Forex sitesinde önemli değerlendirmeler yapıyor. O yüzden size paylaşmak istiyorum. Mayıs ayı 2024'ün nasıl seyredeceğine dair değerlendirme ayı olacak diye not düşülmüş. Çok uzun bir yazı değil, biraz okuyacağım ama önemli. Otomotiv sektörü hissesi elinde bulunduran kişilerin mutlaka bilmesi gereken bir röportaj açıkçası. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt, Nisan ayı sektör verilerinin açıklanmasının ardından değerlendirmelerde bulundu. ODMD'nin derneğe üye olan şirketlerden derlediği verilere göre 2024 yılının Nisan ayında otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2024 Nisan ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %22.3 azaldı. Buraları geçiyorum, zaten kendi analizimde söylemiştim. Türkiye otomotiv toplam pazarında 75.919 adet olarak kapanan Nisan ayında 109.828 adet olarak gerçekleşen Mart ayına göre %30'un üzerinde bir düşüş yaşandığı görmekteyiz. Bu sonuçlar aslında şaşırtıcı değil ve sektör temsilcileri olarak beklediğimiz bir durumdu. Ancak Nisan ayındaki bu düşüşü sadece bayram dolayısıyla kısa ay olmasıyla Pardon, site bir anda güncelleme yapınca sayfayı da kaydırıyor. O yüzden başa alıyorum şu kısmı. Kısa ay olmasına bağlamak da doğru değil diye burada not düşmüşler. Bu düşüşün altındaki temel sebeplere baktığımız zaman öncelikli olarak ilk 3 aydaki yüksek seyreden satışların önemli bir bölümünün ÖTV muaf araç satışlarından geldiğini tahmin etmekteyiz. Bu oranın yaklaşık %40-50 olduğu tahmin edilmektedir ki bu oldukça yüksek bir orandır. Bu satışlarının yaklaşık yarısının ÖTV muaf müşterilerden geldiğini göstermektedir. İlk 3 ayda gerçekleşen satışlar açısından bir başka önemli nokta da 2023 Eylül ayından bu yana araç bulunurluğundaki artışlarla yüksek satış adetleri gerçekleşmişti ve araç alacak müşterilerin önemli kısmının da artık alımlarını gerçekleştirdiğini, yani şu güncelleme bütün okuma performansımızı bozuyor açıkçası, gerçekleştirdiğini düşünüyoruz. Bu tabloya göre perakende müşterilerde araç alabilecek potansiyel kişilerin taleplerinin büyük ölçüde karşılandığı tahmin ediliyor. Diğer yandan pazarı ayakta tutması beklenen filo satışları ise krediye ulaşımda yaşanan güçlükler ve kredi faizlerinin yüksek olması sebebiyle beklenen performansın altında seyretmektedir. Tüm bu saydığımız sebepler öngördüğümüz maddelerdi. Bundan dolayı seçimlerden sonra pazar hızında yavaşlama olacağı yönündeki tahminimizin de gerçekleştiğini görmekteyiz. Evet, zaten söylemiştim. Aracı kurumların analizlerinde de bir yavaşlama olacaktı bu yıl içerisinde ve yine Sayın Bozkurt da bunu dile getirmiş. Mayıs ayı 2024'ü nasıl seyredeceğine dair değerlendirme ayı olacak. ODMD Başkanı Ali Haydar Bozkurt, yılın bundan sonraki dönemi içinde açıklamalar yaparak nitekim önümüzdeki Haziran ayı da Kurban Bayramı sebebiyle yine kısa ay olacak. Ayrıca Haziran ayı okulların kapanması ve tatil planlarıyla birlikte Nisan ayına benzer bir şekilde sonuçlanacak gibi görünmektedir. Bu nedenle içinde bulunduğumuz Mayıs ayı sonuçları bu yıl pazarın nasıl seyredeceğiyle ilgili önemli bir değerlendirme ayı gibi görülecektir. Şu anda sektördeki mevcut uygulamaların üzerine ilave önlemler gelirse pazar hızında daha da ciddi bir düşüş söz konusu olabilecektir. Önümüzdeki aylarda yavaşlamanın devam edeceğini öngörüyoruz. Bu noktada 2024 ve 2025 yıllarının sektör açısından kolay olmayacağını düşünmekteyim diye not düşmüş. Evet, borsamızda otomotiv hissesi, otomotiv sektörüne ait hisseler elinde bulunduran veya bulundurmayı düşünen kişiler için sektörün Birinci ağzından aslında yetkili kişisinden bir öngörüyü de burada görmüş olduk. Çok önemli bilgiler bence, çok önemli detaylar. Sektörü araştırmaya devam etmek lazım. İlerleyen aylarda da gelişimini görmek lazım. Genel itibariyle sizlere aktaracağım analizler şu anlık bu kadar. Hem Tofaş tarafında hem de Doğuş Otomotiv tarafında satış adetlerini gördük. Hem de otomotiv sektörünü birebir değerlendirdik sizlerle beraber. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten emek harcayarak bu videoları hazırlıyorum. Önceki videomu beğenmiştiniz. İzlenme ve beğenme oranlarından bunu anlayabiliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Umarım bunu da beğenirsiniz. Yakın zamanda veriler tam toplandığında Ford'la da ilgili bir video gelecek arkadaşlar. Azıcık sabır sizden rica ediyorum bu konuda. Ve bu video tabii ki yasal uyarımı da yine de yapayım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi videosu değildir. Hiçbir şekilde al, sat, tut şeklinde bir yönlendirme içermemektedir. Tamamıyla otomotiv sektörünü incelediğimiz eldeki verilerle sektörün gidişatının ne şekilde olduğunu gösterdiğim bir videoydu. Ama tabii ki borsamızda da yer aldığı için dolaylı olarak Doğuş Otomotiv ve Fiat'ın satışlarını da görmüş oldunuz. Ama dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi videosu değildir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.